Merhabalar, Evimin Yemekleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz cezerye tarifi. Cezerye tarifimizin malzeme listesini hem de uygulamasını paylaşmak istiyorum sizlerle. Malzeme listemde 1 kilo havuç var. 1 kilo havucu soyup üzerini kapatacak kadar suyla iyice yumuşayana kadar haşlıyoruz. Yumuşadıktan sonra suyunu süzüp havuçları blender yardımıyla iyice püre haline gelene kadar parçalıyoruz. Püre haline getirdikten sonra havuçlarımızı geniş bir tencereye alıyoruz. Şu anda benim kullandığım gibi bir tencere kullanabilirsiniz. Geniş olması karıştırırken iyi oluyor. Derin tencereden ziyade geniş bir tencere, karnıyarık tenceresi gibi bir tencere daha iyi oluyor kullanırken. Biraz pişiriyorum havuçlarımı devamlı karıştırarak. Bu da bazı tatlı tarifleri gibi devamlı karıştırmayı gerektiriyor. Malzeme listemde 50 gram margarin var. Margarin eriyene kadar devamlı karıştırıyorum. Margarin eriyene kadar karıştırdıktan sonra yarım su bardağı nişasta var. Yarım su bardağı nişastayı azar azar eleyerek ilave edeceğim ve yine tabii ki bir elimiz devamlı tatlımızı karıştırmaya devam edecek. Hiç durdurmuyoruz. Uzun süre karıştırmadan durduğu zaman bir kısmı çok pişer, bir kısmı az pişer. Güzel olmaz. O yüzden devamlı karıştırıyoruz. Şimdi azar azar nişastamızı ilave ediyoruz. Yarım su bardağı buğday nişastasının 3'te 1'ini ilave ettim. İçinde su olmadığı için nişastanın topakları kalabilir. O yüzden azar azar ilave ediyoruz. 3'te 1'ini eleyerek ilave ettim, karıştırdım. Tekrar ilave ediyorum 3'te 1'ini. Ondan sonra yine karıştırıyorum. Bu şekilde yarım su bardağını ben 3 seferde azar azar eleyerek ilave ettim. Ve havuç onu yiyene kadar, iyice karıştırana kadar, artık beyazları kalmayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Her elemenin arasında 5 dakika bir zaman geçmiş olabilir. Devamlı karıştırıyoruz. Nişastamızı ilave ettikten sonra malzeme listemizde yarım su bardağı Hindistan cevizi var. Onu ilave edeceğiz. 1,5 su bardağı toz şekerimiz var. Onu ilave edeceğiz. Ve her koyduğumuz malzemenin arasında devamlı karıştıracağız. Bir 10-15 dakika zaman geçecek. Hepsini tek seferde eklemiyoruz. Ve toplamda 45-50 dakika boyunca pişirmiş oluyoruz havucumuzu, cezeryemizi. Böylelikle güzel lokum gibi kıvamı olan bir cezerye ortaya çıkıyor.
Bu cezeryenin orijinal halidir. Yani ülkemizde genellikle içinde fıstık ya da ceviz olan lokumdan daha sert, katı bir şekilde satılıyor. Orijinali bu. Hindistan cevizini de ilave ettim. Hindistan cevizi ile beraber bir 10 dakika karıştırdım. Daha sonra 1,5 su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. 1,5 su bardağı toz şekeri ilave ettikten sonra da bir 20 dakika kadar pişireceğim. Toplamda 45-50 dakika sürecek pişirme sürem. Bu süreye haşlamayı dahil etmiyoruz. Haşladık, suyunu süzdük, püre haline getirdik. Tencereye koyduk. O tencereye koyduktan sonra başlıyor bu süremiz. Devamlı karıştırıyoruz. Şu anda havucun renginden dolayı tatlı turuncu ama daha sonra rengi değişmeye başlıyor. Koyu turuncu bir hal alıyor. Ondan sonra artık tatlımız hazır olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi bakın jöle gibi bir kıvam aldı. Bundan daha da koyu olacak, hiç yapışmayacak tencereye. İlk koyduğumuzda yapışıyordu dikkat ederseniz. Artık yapışmıyor ve katı bir hal aldı. Bu hale geldikten sonra da bir 10 dakika daha devamlı karıştırarak pişirmeye devam ettim. Bu tarifte de ceviz kullanacağız ama üzerine süslemek için kullanacağız. Cezer Arapçada havuç demek. Cezerye de havuçtan yapılan tatlı anlamına geliyor. Orijinali budur. Bizim tatlıcılarda satılan o havuçlu lokum aslında çok katı olan ve içinde fındık fıstık bulunan o cezerye diye bildiğimiz aslında havuçlu lokum olarak geçiyor. Orijinal cezerye tatlısını da bugün sizlerle paylaşmış bulunuyorum. Yine malzeme listemde bir su bardağı dövülmüş ceviz var. Bir su bardağı dövülmüş cevizle süslüyorum. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben tatlı kalıplarıyla süsledim. İstediğiniz kalıpla bunu süsleyebilirsiniz. Kaşıkla küçük küçük parçalar halinde koyup üzerine dövülmüş cevizi de serpebilirsiniz. Artık servise hazır. Siz de kendi zevkinize göre servis edebilirsiniz. Ben servis önerisi olarak bu şekilde paylaştım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifim sofranıza mutluluk katar. Mutfağınız huzur, bereket, sağlıkla dolsun diliyorum. Sizden ricam kanalıma yeni geldiyseniz ve henüz abone değilseniz eğer kanalıma abone olmayı ve birbirinden güzel yeni tatlı tariflerimle ilgili bildirimleri almak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın. Tarifimle ilgili görüş ve önerilerinizi yorumlar bölümünde benimle paylaşabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz eğer beğendi yapmayı unutmayın. Tarifimi denediğinizde Instagram'da evimin yemekleri hashtag ile paylaşırsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum.